Merhaba arkadaşlar. Bugün servisimize gelen bir bilgisayarda farklı bir problem var. Paylaşmak istedim. Birilerine yardımcı olabilir diye düşündüm. Oturum açma seçeneklerinde hesabınız devre dışı bırakıldı. Lütfen sistem yöneticinize başvurun diye bir seçenek var. Şimdi burada kullanıcılarla ilgili bir problem olmuş ve güvenli modda açılıp bir komut yazılarak aşılabiliyor. Bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Yeniden başlatmadan önce Shift tuşuna basılı tutarak yeniden başlatıyoruz. Buradaki amaç şu seçenekler bölümüne girmek, Shift tuşuna basılı tutup da bırakıyor olmamız. Klavyenin sol alt köşesindeki CTRL tuşunun üstündeki tuş, yukarıya ok tuşu. Sorun gider bölümüne giriyoruz. Gelişmiş seçenekler, başlangıç ayarları bölümünde Windows başlangıç davranışlarını değiştir seçeneğini seçip yeniden başlat diyoruz. Karşımıza bir menü daha gelecek. Bu menüde güvenli mod seçeneğini işaretleyip ileri diyeceğiz. Burada güvenli modu etkinleştir bölümü dördüncüsü. Burada 4'e basıyoruz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. <clears throat> Bilgisayarın açılmasını bekliyoruz. Bilgisayar güvenli modla açıldı. Tam açılmasını bekliyoruz. Buradan başlat. Bilgisayarda hard disk olduğu için biraz yavaş hareket ediyor. Çalıştır bölümüne CMD yazıp Enter'a basıyoruz ve bir komut istemi geliyor. Bu komut istemi ne? Net user administrator Administrator yazıp boşluk bırakıp slash active iki nokta üst üste yes yazıp Enter'a basmamız gerekiyor. Komut başarıyla tanımlandı, tamamlandı diye bir uyarı gelecek. Ve ekstra hiçbir şey yapmadan yeniden başlatıyoruz. Bilgisayarımız açılıyor. Kabul ediyoruz. Bu sözleşme güvenlikle ilgili bir şey. Bilgisayarımız açıldı. Yapmamız gereken işlem sadece bu kadar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler.